Gel.
Müsait miydin Baran? Girebilir miyiz?
Gelin gelin. Otur. Geçmiş olsun Gül. Daha iyi misin?
Daha iyiyim. Teşekkür ederim.
Seninle şu evlilik kararınla ilgili konuşmak istedim. Bu Salih denen çocukla seni evliliğe zorlayan biri mi vardı? Gül, babaannemin ya da başka birinin bu konuyla bilgisi var mı?
Söyleyebilirsin Gül. Çekinme.
Hayır. Kimse zorlamadı. Sadece yanlış bir karar verdim. Bunun baskısını yaşadığım için de işler bu noktaya geldi.
Şimdi ne olacak peki?
Salih'i aradım. Buraya gelecek. Ona bu evliliğin olmayacağını söyleyeceğim.
Emin misin? Peki. O zaman ben de senin kararının arkasındayım. Bundan sonra da ne derdin olursa bana geleceksin, bana söyleyeceksin. Yoksa bozuşuruz. Hadi git biraz daha dinlen. İyice toparlanmadan da ayaklanma.
Tamam Baran Bey. Teşekkür ederim. Ben müsaadenizle kalkayım.
Unutma. Biz her zaman yanındayız.
Niçin bu?
İçimden geldi. Senin bu koruyup kollayan tavrını o kadar çok seviyorum ki. Bu adaletini, merhametini gördükçe her gün biraz daha hayran oluyorum sana.
Demek hayransın bana.
Evet. Hem de çok. Ben bir kahve yapayım sana.
Hadi ya.
Ben büyük bir hata yaptım Salih. Evlenmek istemiyorum seninle.
Ne diyorsun sen Gül?
Duydun, yapamayacağım. Bu yolun sonunda ikimiz de mutsuz olacağız. Sana da kendime de bunu yapmaya hakkım yok.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım?
Salih bir sakin ol.
Sakin falan olamam. Ya ben gittim senin için anamı babamı senin ayaklarına getirdim. Yüzüğüydü, çiçeğiydi, bir ton masraf ettim.
Bundan böyle adımlarını doğru seç oğlum. Gül'ü de kendini de üzme.
Merak etme amca. Akıllandım ben artık. Gül'ü hiç üzmeyeceğim.
İyi bakalım.
Aileler herkese haber verildi. Sen beni rezil mi etmek istiyorsun?
Bağırma Salih, bir sakin olur musun?
Yeter be! Sakin falan olamam.
Ne oluyor orada ya?
Rezil ettin beni insanlara.
Fırat bekle!
Aptal yerine koydun. Sen hayır mı? Ne diye bağırıyorsun kıza?
Fırat yapma!
Fırat! Gül! Fırat'ı al uzaklaştır buradan.
Bir daha bu kızın etrafında görmeyeceğim oğlum seni.
Fırat!
Fırat, Fırat hadi gel ne olur hadi.
Konuşalım mı delikanlı?
Oynadılar benimle. Kandırdılar.
Kimsenin seni kandırdığı falan yok. Zorla güzellik olmaz.
Zorla güzellik değil. O girdi benim aklıma.
Bak oğlum, biz anamızdan doğarken kadın mı doğacağız, erkek mi doğacağız bilemeyiz değil mi? O bir alın yazısı. Ama adamlığı seçeriz. Öyle değil mi? Öyle adam olmak herkese de nasip olmaz ha. Sen şimdi adamsan Gül'le ilgili umudunu keseceksin. Gözüme bak. Onun hakkında sağda solda ileri geri konuşmayacaksın. Anlıyor musun? Gül üzülürse ne olur biliyor musun? Ben de üzülürüm. O zaman işin rengi bayağı bir değişir oğlum. Anlıyor musun beni? Güzel. Aferin. Hadi şimdi evine git oğlum güzelce. Hadi bakayım.
Ya nasıl bağırır o sümsük sana? Bak amcam gelmeseydi ağzını burnunu kıracaktım onun. Kum torbası yapacaktım. Hala avuçlarım kaşınıyor, avuçlarım. Sen nasıl oldun gülüm ya? Korkuttun bizi vallahi öyle baygın bulunca.
İyiyim ben. Sen hani gidecektin?
Ya ne gitmesi gülüm, ben kaçıracaktım seni.
Sevgine sahip çık oğlum. Al Gül'ü de uzaklaş buradan. Git yuvanı kur. Belli ki kız seni çok seviyor. Ama bir şeylerden korkuyor, çekiniyor. Belki de sana güvenmiyor. Git anlat kendini Fırat. Bir daha hata yapmasına izin verme kızın.
Haklısın amca. Keşke babam da senin gibi anlasa. Sahip çıksa bana. Hakkını ödeyemem.
Ona biçim laf yeğenim ya. Ben senin amcan. Sen de benim oğlum sayılırsın.
Sağ ol amca. Gözümü açtın. Dediğini yapacağım. Aşkıma sahip çıkacağım.
Ne diyorsun sen Fırat? Gerçekten kaçıracak mıydın beni?
Ya kaçıracaktım tabii. Her şey hazırdı kızım. Ama sen bayılınca olmadı işte o iş.
Beni bırakmadın yani.
Bırakamadım gülüm. İnsan nasıl bırakır sevdiğini? Nasıl nefes alır? Benim gecemde, gündüzümde, yazımda, kışımda sensin. Sensiz bir ömür haram bana.
Hasan Efendi, var mı benlik bir havadisini?
Var. Baran. Hikmet Yılmaz'ı araştırıyor.
Hikmet Yılmaz'ı mı? Bunca seneden sonra. Sebebi neymiş?
Bilmiyorum. Daha onu öğrenemedim. Ama Cihan, Baran abim geçiyor bir odaya. Kapalı kapılar arkasında bir plan yapıyorlar.
Neyin peşinde ki bunlar? Kimse durduk yere geçmişe eşelemez. Bakalım bu iş kimin başına patlayacak? Baran bu anlaşmayı hemen yapmalı. Şiar yüzünden ettiğim zararı telafi etmek için sabırsızlanıyorum artık. Hem para hem de itibar kaybettim. Şimdi hepsini geri alma zamanı. Olan şiar oldu. Ama bazen savaşlarda piyonlardan vazgeçilebilir. Tek bir hataya bakar. O yüzden sen sakın hata yapayım deme Hasan Efendi. O kulaklarını dört aç. Konakta olan her şeyden haberim olsun istiyorum. Anında. Bu arada Sabiha'dan umudunu kes. Sen onun kalemi değilsin.